Eyüp Ağa.
Ne oluyor lan? He? Kime silah çekiniz? Serdar, bir şey de şunlara.
Reşo, indirin silahınızı.
Yakup ağamın emri ne olacak?
Ya Yakup Ağa'nın haberi var, merak etme. İşler artık değişti. İndir silahını!
İndir! Hala bakıyor ha. İndir lan! Aa şunu iyi belleyin. Bu konağın ağası benim. Bunu böyle bilin.
Oğlum. Eyüp.
Abi, abi ne işin var ya senin burada?
He?
Bak ya. Ya iki gün ortadan kaybolduk. Aa bunlar silah çekiyor. Aa bunlar hesap soruyor. Ya bir sevinen yok.
Sevinmez miyiz oğlum? Sevinirik de. Şaşırdık da tabii.
He he. De hadi. Yemekler yapın. Sofralar kurun. Konağa çeki düzen verin. Eyüp ağanız geldi. Aa bugün bayram günü.
Kız.
Vallahi ana ben hiç anlamadım. Bu abim bu kadar hazırlığı kimin neye yaptırıyor yani şimdi?
Kız. Baban da akşamdan beri yok. Ha? Bu Eyüp'le ikisi bize bir sürpriz yapmış olmasın?
Allah mı? Öyle mi deyin ya? Allah aslında barışsalar güzel olur. Değil mi?
He? Bak bak bak. Eyüp'ün belki bir gelin getirir. He? Bebeğimiz de yolda. Ah kurban olduğum kaderim. İnşallah ya Rabbim güzel günler göreceğiz. Yüzümüz gülecek kızım inşallah. Allah'ım inşallah. Hadi bakalım.
Hadi koş kız oyalanma hadi.
Altın yüzüğüm kırıldı hey, suya düştü su duruldu hey. Dediler yarinde gelmiş, ince de bellerim kırıldı. Tel tel tellerine, kurban olam dillerine vay. Dediler yarinde gelmiş, ince de bellerim kırıldı. Tel tel tellerine, kurban olam dillerine vay. Üzerinde çuğ yoktur hey, göl başında yolu yoktur. Git gelemem emmim kızı. Tel tel tellerine, kurban olam dillerine vay. Göl başında yolu yoktur, git gelemem emmim kızı. Tel tel tellerine, kurban olam dillerine vay.
Gülperi. Ne yapıyorsun bu saatte burada? Niye işin başında değilsin? Bak Suna Hanım da şikayetçi senden.
Haklısınız. Ben işi bırakıyorum zaten, kusura bakmayın.
Ay Allah'ıma şükürler olsun. Oh be! Ay sonunda.
Hoş geldin gönlümün sultanı.
Utanmaz arlanmaz. Sen yine nasıl geldin bu eve ha?
Ana, dur hele dur.
Vallahi defol git. Bu sefer kafanı karpuz gibi patlatırım ha.
Ya ana dur.
Bak, bak kenafir gözleriyle nasıl bakıyor bana.
Ana, sana diyeyim sana.
Kadasını aldım. Bu kadın değil mi bizim yüzümüze kara çalan ha? Çocukları allemedip kallemedip elimizden alan.
Ana! Kes. Gülperi'yi ben çağırdım.
Sen mi çağırdın?
He, ben çağırdım. Bundan sonra bizimle yaşayacak. Lan! Ne duruyorsunuz? Alsanıza hanımınızın eşyasını. Can, hadi oğlum evimize girelim.
Oğlum, Eyüp sen bizle maytap mı geçeyim? Bunca olaydan sonra ben bu kadınla aynı çatı altında durmam.
Ana, bacı, bundan sonra bu evin ağası benim. Hanımı da Gülperi. Bunu böyle belleyin, şeklinizde ona göre alın.
Bana bak Eyüp, senin ağzından çıkanı kulağın duyayım mı? Hı? Bu kadın başımızın belası diyeyim sana. Sen onu getirip bu eve hanım mı edeceksin?
He, edeceğim. Ben ne diysem o. Gülperi bu evin hanımı. Bitti. Hadi.
Ben sizinle kalmayı kabul ediyorum da siz hala ne konuşuyorsunuz? Hadi oğlum.
Görün değil mi lafları? Görün.
Bir işler dönüyor ana. Abim içerideyken ara sen bir babama, hadi yandan mı telefon?
Niye ki?
Ana ne niye ya? Abim geldi başımıza ağa kesildi Gülperi de hanımı. Olucu iş mi yani? Hadi.
Doğru değil.
Ha.
Hasbinallah. Kapalı ya.
Kapalı mı?
Neyse. Zaten Eyüp. Babasından izinsiz hiçbir şey yapamaz. Sonra ararız da. Öğreniriz neyin nesi, kimin fesi. Ah.
Kimse yok mu? Allah kahretsin! Kimse yok mu? Kimse yok mu? Lanet olsun! Allah belanı versin! Doğduğun güne lanet olsun! Ben de senin anandan emdiğin sütü burnundan getirmez miyim? Eyüp Efendi. Ne hale düştün Yakup Ağa, şu hale bak.